Merhaba arkadaşlar, öncelikle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu video, esrarın tarihi ve manevi önemi hakkında bilgi vermek amacıyla hazırlanmıştır. Esrarın potansiyel riskleri ve sağlık üzerindeki etkileri hakkında dikkatli olunmasını öneriyoruz. Bu video, esrar kullanımını tavsiye etmemektedir. Bugün sizlere esrarın tarihi, kültürel önemi ve etkileri hakkında kapsamlı bir konuşma yapacağım. Esrar, insanlık tarihi boyunca birçok toplumda önemli bir rol oynamış bir bitkidir. Antik çağlardan günümüze kadar hem manevi hem de tıbbi amaçlarla kullanılmıştır. Bu konuşmamda esrarın kökenlerinden başlayarak tarihsel kullanımına, kültürel bağlamına ve günümüzdeki yasal durumuna kadar birçok konuyu ele alacağım. Bu konu hakkında kapsamlı bilgi edinmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Videonun sonunda beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı atlamayın. Düşünceleriniz olursa da yorum yapmaktan çekinmeyin. Hazırsanız hadi başlayalım. Esrarın Cannabis sativa tarihi, milattan önce beş binli yıllara kadar uzanıyor. İlk olarak Orta Asya'da, özellikle günümüz Kazakistan'ında yetiştirildiği düşünülmektedir. Antik Çin'de esrarın hem tıbbi hem de tekstil amaçlı kullanıldığına dair belgeler mevcut. M B Ö iki bin yedi yüz otuz yedide Çinli İmparator Shen Nung'un esrarı ağrı kesici ve anti-enflamatuar özellikleri nedeniyle kullandığına dair kayıtlar bulunuyor. Bu dönemde esrar hem tıbbi tedavi hem de günlük yaşamda yaygın olarak kullanılıyordu. Hindistan'da ise esrar, Tanrı Shiva ile ilişkilendirilir. Hinduizm'de kutsal bir bitki olarak kabul edilir ve meditasyon uygulamalarında önemli bir yer tutar. Bhang adı verilen bir içecek, esrar yapraklarının süt ve baharatlarla karıştırılmasıyla hazırlanır ve Hindu festivallerinde tüketilir. Bu içecek, ruhsal deneyimlerin derinleşmesine yardımcı olur. Ayrıca esrarın ruhsal ve fiziksel sağlığı iyileştirdiğine inanılır. Antik Yunan ve Roma dönemlerinde de esrar kullanımı yaygındı. Yunan hekimi Hipokrat, esrarın tıbbi faydalarını vurgulamıştır. Roma İmparatorluğu döneminde esrar çeşitli hastalıkların tedavisinde kullanılmıştır. Örneğin Romalılar esrarı ağrı kesici olarak kullanmış ve onunla yapılan merhemlerin yaraları iyileştirdiğine inanmışlardır. Kültürel ve manevi bağlam esrar, birçok kültürde manevi bir araç olarak değerlendirilmiştir. Şamanik geleneklerde, özellikle Sibirya ve Orta Asya'daki şamanlar, ruhlarla iletişim kurmak için esrar dumanını kullanmışlardır. Bu, esrarın manevi bir köprü işlevi görmesini sağlamıştır. Ayrıca, esrarın ruhsal deneyimleri derinleştirdiğine dair inançlar birçok kültürde yaygındır. Afrika'nın bazı bölgelerinde esrar, toplumsal ritüellerde ve kutlamalarda önemli bir yer tutar.
Yerli halklar, esrarı toplumsal bağları güçlendirmek ve ruhsal deneyimleri derinleştirmek amacıyla kullanırlar. Bu bağlamda esrar sadece bir bitki değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir semboldür. Psikoaktif etkiler. Esrarın psikoaktif etkileri, onu birçok insan için cazip kılan unsurlardan biridir. Esrarın ana bileşeni olan T H C, delta dokuz tetrahidrokanabinol, beynin belirli reseptörleriyle etkileşime geçerek ruh halini değiştirir. Bu, bazı kullanıcılar için rahatlama, mutluluk ve yaratıcı düşünceyi tetikleyebilir. Ancak bu etkiler kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Bazı insanlar, esrarın meditasyon sırasında derin içgörüler elde etmelerine yardımcı olduğunu belirtir. Ancak bu tür deneyimlerin dikkatli bir şekilde ele alınması gerekir. Meditasyon sırasında esrar kullanımı, bazı kişilerde kaygı veya paranoya gibi olumsuz duygulara yol açabilir. Bu nedenle esrarın etkilerini anlamak ve kullanmadan önce dikkatli bir değerlendirme yapmak önemlidir. Esrarın tıbbi kullanımı son yıllarda daha fazla ilgi görmektedir. Araştırmalar, esrarın kronik ağrı, artrit, migren ve bazı nörolojik hastalıkların tedavisinde faydalı olabileceğini göstermektedir. Özellikle kanser tedavisi gören hastalar, esrarın bulantıyı azaltma ve iştahı artırma konusundaki potansiyel faydalarından yararlanabilirler. Bununla birlikte esrarın aşırı kullanımının bağımlılık ve zihinsel sağlık sorunlarına yol açabileceği unutulmamalıdır. Bu nedenle esrarın tıbbi kullanımının doktor gözetiminde ve dikkatli bir şekilde yapılması önemlidir. Son yıllarda esrarın yasal durumu dünya genelinde değişmeye başlamıştır. Birçok ülke esrarın tıbbi veya eğlence amaçlı kullanımını yasallaştırmıştır. Örneğin Kanada ve bazı A B D eyaletleri esrarın yasal kullanımını kabul etmiştir. Ancak bu durumun toplumsal etkileri ve sağlık üzerindeki sonuçları hala tartışma konusudur. Esrarın yasal hale gelmesi, bazı toplumlarda sosyal normları ve alışkanlıkları değiştirmiştir. Ancak bu durumun olumlu ve olumsuz etkileri arasında bir denge sağlamak önemlidir. Toplumda esrarın kullanımının artması, bazı bireylerde bağımlılık ve diğer sağlık sorunlarına yol açabilir. Sonuç olarak esrarın tarihi ve kültürel önemi büyüktür. Ancak potansiyel riskleri ve sağlık üzerindeki etkileri hakkında dikkatli olunması gerekiyor. Esrar kullanımı bazı kişiler için derin deneyimler sunarken diğerleri için olumsuz sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle esrar kullanımını tavsiye etmiyoruz. Sağlık ve manevi gelişim için alternatif yollar araştırılmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.